Sana provanın kaydını göndermişler. Bakalım mı?
Bakalım.
Yanağım yanağında, dudağım dudağında.
Hah bak. Bak burayı merak ediyorum işte.
Yanağım yanağında, dudağın dudağımda. Salla beni sevdiğim, gönül salıncağında.
Neye bakıyoruz?
Hasret'in sesini ilk duyduğumuz ana. Hatırlamıyor musun? Sen kaydetmiştin.
Ha.
Çiçekçi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana. Çiçekçi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana. Yanağım yanağında, dudağın dudağımda. Salla beni sevdiğim, gönül salıncağında. Salla beni sevdiğim, gönül salıncağında. Başım dönsün her şey dönsün, salla beni dünyam dönsün gönül salıncağında.
Gördün mü? Büyük bir gelişme bu.
Öyle diyorsan.
Sen de fark ettin, hiç ekşitme yüzünü.
Başım dönsün her şey dönsün, salla beni dünyam dönsün gönül salıncağında.
Kız güzel söylüyor. Yine eksikleri var tabii ama güzel söylüyor.
Kalpten söylüyor.
Hı?
Hani kalpten söylüyor diyordun ya.
Öyle mi diyordum? Odasında çalışıp duruyormuş biliyor musun?
Odasına gönderip duruyordun. Demek ki çalışıyormuş.
Yok yok öyle değil. Her fırsatta. Hatta bütün gece. Nakiye'yi uyutmama pahasına.
Aşkında varsa payım, söyle neler yapayım.
Bak sen.
Aşkında varsa payım, söyle neler yapayım.
Hadi ben kaçtım.
Sana sana uçayım, gönül salıncağında. Sana sana uçayım, gönül salıncağında. Başım dönsün her şey dönsün, salla beni dünyam dönsün gönül salıncağında.